Hoş geldiniz. Bugün uçuş oyunu oynayacağız. Vay, neredeyim ben arkadaşlar? Burada şu benim, şu. Bakın görüyorsunuz. Karakterim beyaz oldu az önce. Beyaz olan kişi benim. 41 bin istiyor tabii bunu. Tabii efendim. Şimdi çok iyi yapacağız. Hocam geçtik. <laughs> Rekoru geçtik. Abi 20 bin vermemiş miydi az önce bana? Ama kartımızı 27 yapalım. Allah'ım çok güzel para veriyor. Az güçlenip o gelecek. Arkadaşlar sonra yeni roket alacağız. Heh. Şu turuncu yerlerde siz. Bak. Çocuk hala yeni yer açmamış. Yaptığına bak. Zaten orada bir çocuk var ama ne yaptığını bilmiyorum. Bir şey yapmıyor zaten. No. Sonra 125 yapacağız. Abi bir dakika. 30 dakika. Uy, alamaz. Arkadaşlar yerimi geçti. Bana ver, bana ver. Ben mi? Ben. Allah'ım yol yok olmuş. Allah'ım çok kötü gitti. Ne kötü gitmesi yanlışlıkla. Bak bu gelse şimdi. Arkadaş neysin sen? O gelince onun kafasına çıkacağım şöyle. Aa ama bunun çıkılmıyormuş. Çocuk orada ne yapıyor anlamadım, bir şey yapmıyor. Ama diğer çocuk bir şey yapıyor mu gibi. Hocam çalışıyor gibi. Orada biri yok. Herhalde çocuk uçmuş gitmiş. Biz de uçup gidelim. Ay, bana bir istek geldi. Kabul etsem mi acaba? Hocam niye bu beni daha alta götürdü? Aa geldi.
Hadi. He, kafasına çıkacağım dedim arkadaşlar. Bu çok iyi para veriyor bu ara. Allah'ım. Ne yapıyor? Çok iyi para geliyor bak. Bak bak. Kadın yapacak daha fazla. Aa. Allah'ım şimdi bakalım. Allah'ım ne fark var bunda? 5. level'ın şeymiş. Alalım hadi. Aa, ay 3 tane ağır arkadaşlar. Şimdi daha hızlı gidiyoruz herhalde. Hızımızı arttırıyor bunlar herhalde. Arkadaşlar gördünüz değil mi? O geçtiğim yerden 2 katı gittim. Yine aynı gidebilirsek. Hayır, zıplayarak daha iyi gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben zıplamadım. Aa, yine aynı para verdi. Bakın 29 katlı oldu. 30 katlı olunca video biter. Allah'ım. Uçak mıyım da vuy dedim. Aa, geçti. Arkadaşlar ses gelirse yani şaşmayın. Ne böyle aşağı atlarken değişik ses çıkartıyorsunuz galiba. Allah'ım. 30 bin verdi. Yok artık. Allah. Allah'ım 30. kat geliyor. Allah'ım 30. katta ne kadar gittiğimize bakacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Allah'ım. Orada çocuk var, bir şey yapmıyoruz. Diğer yanımda da biri var ama göremiyorum. Bak şu yanımda biri vardı. Bakın nerede artık. Çocuk yok. Oyundan çıkmış herhalde. Arkadaşlar bye.